Paris güvende ve bunu biz yaptık. İnanması zor. Yoluna taş koydum. Yo no sé mucho, pero te siento. Allá en el fondo, en mis adentros. Algo me dice que yo estoy en lo correcto. Que mi estroja no requiere de tu texto. Yo vengo puesta echar no el resto. Aunque sea tóxico como el asbesto. A tu canal me siento, ni eso me conecto. Esto es amor, puedo verlo, detecto. Aquí nadie dijo que iba a ser perfecto. Pero te gustan hasta nuestros defectos. Te embruje y sé que tengo ese efecto. A mis amantes de mí los infecto I don't need you to protect me. I'll never get akumatized. <gasps> now you're breaking my heart. <laughs> Why won't you try and help me fix it? The simple truth is, you don't love me anymore. So I might as well destroy you, me, our memories, everything. Oh, Ben Arthur. Birlikte Adrian'ın sonunda özgür olabilmesi için amcanın elinden kurtaracağız. Burada kalırdım ama sonra beni maskesiz görürsün ve bana karşı koyamazsın. Stay. I won't tell anyone who you are. Cat's honor. Nobody must know who we really are. Not even us. to see the rest of my documentary. Oh, what a shame. Şimdi fark ediyorum. Bunun anlamı, bereyi beğendin mi yani? Başka seçeneğim yoktu Leydim. Bunu nasıl bildin? Gezi kimliklerimiz sır olarak kalmalıydı. Kalbimi hani daha çok kırıyorsun.